Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Biz WhatsApp kanalımızdan taraftarımızdan sorular aldık. O sorulardan sekiz tanesini seçtik. Şimdi onları size soracağız. Hazırsanız başlayalım başkanım.
Ben hazırım, bekliyorum sorularınızı.
İlk soruyla başlıyorum. Muhammed Ali Kandemir sormuş. Merhaba Veli Başkanım. Stadyumumuzda büyütme gibi bir çalışma olacak mı? Bir de bilet fiyatlarını biraz uygun yaparsanız mutlu oluruz.
Ee, ya salonumuz e, bence şu anki koşullarıyla bizim lig içerisindeki e, ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Gerçekten aslında iyi bir salonumuz var. Ligdeki diğer takımların kullandıkları salonlarla karşılaştırdığınızda bizim salonumuz gayet iyi. Bence e, seyirci sayısı anlamında da şimdilik yeterli. İlerleyen zamanlarda bakarız. Bilet fiyatları konusunda da bu tabii hassas bir konu. Fakat herkes tarafından da bilindiği üzere bu işin bir e, finansal tarafı var ve e, bu taraftarın sahaya gelerek işte bilet alarak, kombine alarak, loca alarak ya da L E D satışına katkıda bulunarak kulübe sağlayacakları fayda çok ciddi bir anlam ifade ediyor. Dolayısıyla aslında artık taraftarlarımızın bu bilet fiyatlarının düşük mü fazla mı olduğundan daha çok kulübe katkı sağlamak anlamında nasıl bir fayda getireceğini düşünmeleri lazım. Çünkü artık bu iş çok ciddi bir anlama geldi, ciddi bir yere geldi. Dördüncü senemizdeyiz. Süper Lig'de hedeflerimiz, yeni hedeflerimiz var. Bu hedeflerin gerçekleşmesi için kulübün çok daha güçlü olması lazım. Kulübü güçlü yapacak en önemli faktör de taraftardır. Taraftarın da hem salona gelerek hem bilet alarak hem kombine alarak kulübün gücüne güç katmasını biz istiyoruz. O yüzden bilet fiyatları konusunda değil, kulübün daha güçlü olması için ne yapmalıyız? Onları daha önemsemek gerekiyor.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Mehmet Yavuz Canlı sormuş. Merhabalar. Şu ana kadar yapılan yerli transferlere bakılarak bu yıl çıtanın playoff olduğunu ve önümüzdeki yıl Denizli'de bir Avrupa Kupası maçı oynatmak olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet, tam olarak bu. Sadece şu an daha bir ikisini gördünüz. E, muhtemelen bir hafta on gün sonra e, yeni isimler açıklanacak. Hedefin ne kadar ileriye gittiğini ve önemli olduğunu hem seyircimiz hem Türkiye kamuoyu, hatta uluslararası arenada herkes bunu görecek. Hem alacağımız yerli oyuncular, yani aslında birçoğuyla anlaştık, sadece resmi imzalara kaldı. Hem de gelecek yabancı oyuncular takımın hedefinin ne olduğunu herkese gösterecek.
Şahin Vural sormuş. Önümüzdeki sezon için Avrupa hedefimiz var mı? Var ise yurt dışından bulduğumuz yetenekli oyuncularımızı geçen sezon olduğu gibi sezon ortasında başka takımlara ya da Euroleague'e gönderecek miyiz?
Avrupa hedefimiz var. Bu sene bütün planlamamız playoff oynamak ve önümüzdeki sene Avrupa Kupası'nda yer almak. Bu artık bir tercih olmaktan öteye geçti. Kulübün artık tecrübeli bir takım olma yolunda ihtiyacı olan bir şey. Hem Denizli'ye hem taraftarımıza hem de bizim motivasyon anlamında yeni heyecanlar yaşamamız için Hem Avrupa Kupası oynamaya hem de playoff oynamaya ihtiyacımız var. Fakat bu planlamayı doğru yapmamız lazım. Hızlı, süratli, çok hesapsız organizasyonlar sonra sıkıntılar yaratıyor. Dikkat ediyoruz. Bu oyuncu seçimiyle ilgili ya da oyuncuların süreç içerisinde başka kulüplere gitmesi, bizden ayrılması gibi konu aslında bizim kulübümüzün vizyonu ve misyonu olarak bizim tercih ettiğimiz bir konuydu. Biz yıllardır bunu her yerde, her konuşarak anlatmıştık. Çünkü bu kulübün hem mali anlamda sürdürülebilir olması hem de yabancı oyuncu ve yerli oyuncular için tercih edilebilir bir hale gelmesi ancak bu yolla geçiyordu. Biz hep doğru oyuncuları büyük çabalarla bulmaya çalıştık. Ve bugüne kadar da yanıldığımız bir oyuncu olduğunu hatırlamıyorum. Hepsi çok büyük burada değer kazandı. Hepsi de çok önemli kulüplere gittiler. Fakat biz de şu an bundan yararlanıyoruz. Çünkü Avrupa'da, dünyada, Türkiye'de hangi oyuncuya gitsek bizim kulübümüzü tanıyorlar. Buradaki oyuncuların yaptığı işleri biliyorlar. Bizim oyuncuların buraya getirmemiz çok daha kolay hale geldi. Bu da ayrı bir başarı bizim için.
Başkanım, bir sonraki soruya geçiyorum. Mustafa Görücü sormuş. B G L erkekler takımı açmayı düşünüyor musunuz başkanım?
Evet, bu sene zaten biz hem erkeklerde hem kızlarda B G L'de yer alan Türkiye'deki üç dört takımdan bir tanesiyiz. Her ikisi için de çok büyük çaba sarf ediyoruz. Bu sene B G L'yi Denizli'deki arkadaşlarımızla, Denizli'deki genç arkadaşlarımızla birlikte yapacağız. Kızlarımız zaten o hazırlıkları yapıyorlar, onlar devam ediyorlar. Merak etmesinler, hem erkekte hem kızlarda B G L Denizli'de temsil edilecek.
Aykut Aksu sormuş. Getirdiğiniz birçok yabancı Euro Cup ve Euro Lig seviyesine yükseldi. Bu başarınızın sırrı nedir? Hangi ölçütler ile oyuncu alıyorsunuz ve bunun için bir scout ekibiniz var mı? Bu kadar oyuncuya rağmen buyout kazancınız düşük. Bununla alakalı nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Ya evet, aslında bu çok sık sorulan ve merak edilen bir konu. Şimdi bunun açıklaması şu: biz Türkiye Basketbol Ligi'nden Süper Lig'e çıkarken bir rakibimiz olan takımlara baktığımızda onların bize göre çok güçlü takımlar olduğunu görmüştük. O tarihte bizi Süper Lig'e çıkaran hocamız Zafer hocamızla baş başa oturduğumuzda ben kendisine şunu söylemiştim. Çok zor bir arenaya çıkıyoruz. Ama bizim şehrimizin, ilçemizin ve kulübümüzün imkanları da belli. Bu imkanlar doğrultusunda bizim yeni bir şey yapmamız lazım. Yani bir kadro kurarak o kadro ligde mücadele etmesini sağlamak yeterli değildi. Biz de o zaman e, hocayla konuştuğumuzda şöyle bir e, şey planladık. Dedik ki biz e, aslında çok değerli, çok önemli oyuncular bulmalıyız. Fakat bu oyuncular bugüne kadar kendi takımlarında ya da kendi kişisel sorunları sebebiyle bir türlü istenileni verememiş olmalı. Bir havuz yapmalıyız. Bu havuzun içerisinde bu oyuncuları bulmalıyız. Atıyorum dört yüz beş yüz bin dolar edecek bir oyuncuyu Denizli'ye yüz bin dolara, yüz yirmi bin dolara getirmeliyiz. Sonra da bu çocuklara burada ilgi göstererek, bu bunların üzerinde çalışarak, bunlara destek vererek, bunların basketboldaki gelişimlerini sağlayarak önemli oyuncular haline getirelim ki biz hem kulüp olarak sonra tercih edilebilir bir kulüp olalım, hem de kulübün parasını doğru kullanalım. Burada değişik bir öykü yaratalım. Yani buranın bir öyküsü olsun. O zaman da hatta ben hocaya demiştim, hoca çok yorulacaksın. Hani bu en çok seni yoracak bir şey. Yani kabul ediyor musun dediğimde evet ben de zaten bunu severim, bunu isterim yapmayı demişti. Ve biz öyle yola çıkmıştık ve o üç yıl boyunca da bütün aradığımız, seçtiğimiz oyunculardaki temel e, özellik buydu. Basketbol bilgimize güveniyoruz. Hoca ve hocanın ekibi, çalıştığı ekip bu konuda çok iyi. Çok enteresan oyuncuları çok garip yerlerden bulup çıkartıyoruz. Biraz da herhalde ön sezilerimiz kuvvetli. Bugüne kadar gerçekten hiç yanılmadık. Çok e, önemli oyuncuları çok uygun rakamlara Denizli'ye getirmeyi başarabildik. Ama şimdi de çok önemli bir yere geldi bu iş. E, O da şu, işte artık Yukatel Merkezefendi dendiği zaman tüm dünyada bilmeyen herhangi bir oyuncu, basketbol adamı yok. Herkesi tanıyor. Bizim iletişime geçtiğimiz ve Denizli'ye getirmek istediğimiz her oyuncu buraya koşarak gelmek istiyor. Bu bizim için artık büyük bir avantaja dönüştü. Oyuncuların buyout'la çıkması konusu da şöyle, bu planlamamızın bir sonucu. Çünkü bu getirdiğimiz oyuncular aslında kariyerleri de çok önemli oyuncular ya da genç oyuncu olarak geldiklerinde aslında bunların çok büyük oyuncu olacağı tahmin edilmiş ama olmamış. Bunların menajerleri ve kendileri de bir çıkış noktası arıyorlar. Bu çıkış noktası artık Yukatel Merkezefendi ve onlar da Euro Lig çıkışı, özellikle Euro Lig çıkışlarını sözleşmeye koymak istiyorlar. Bu çok doğal, biz de bunu çok doğal karşılıyoruz. E, Euro Lig on sekiz tane Euro Lig takım var. Bizim Denizli'ye getirdiğimiz bir oyuncuyu dünyadaki on sekiz takımdan biri istiyorsa e zaten sözleşme gereği çıkmasında bir sakınca yok. E biz de oradaki buyout tutarlarını aslında normal tutuyoruz. Çünkü oyuncuya ödediğimiz ücretle, yani yıllık anlaştığımız ücretle oraya yazılan buyout ücreti birbiriyle orantılı. Dolayısıyla e, bu da bir e, business iş ve sonuç itibariyle doğru rakamlarda buluşarak o oyuncuları buraya getirmiş oluyoruz. Yani bir Moses Wright'ın Denizli'ye gelip e, ondan sonra Olympiakos'a gitmesi meselesi değişik bir öyküdür ve orada bir çıkış maddesinin olması, onun buraya gelmesi, o Olympiakos'un o çıkış maddesini kullanması hepsi başlı başına değişik olaylardır. Biz yönetici olarak hep söylüyorum, basketbol organizasyonu ile ilgili herhalde görmediğimiz, öğrenmediğimiz şey kalmadı. Bu işin standartlarının ve nasıl olması gerektiği konusunda bir eksiğimiz yok. O yüzden hem oyuncuların gelişi hem buyout'la çıkışları konusu hep bizim tahmin ettiğimiz ve sürecini bildiğimiz konular olacak. Yine olabilir. Yani seneye de belki çok önemli bir oyuncu bizden gitmek isteyebilir. E biz kulübümüzün menfaatleri neyse ona göre doğrusunu yaparız.
Başkanım son üç soru kaldı. Birkaç tanesini özellikle sonlara bıraktım. O kapanış için güzel olur diye düşündüm. Ali Çiftçi sormuş. Selamlar başkanım. Kulübümüzün adı daha bütünleyici olan Denizli Basket olarak değişse daha mantıklı olmaz mı?
E bu çok gündemde, bize en çok sorulan, en popüler konulardan bir tanesi. Ya bu takım zaten Denizli takımı. Yani bu Denizli Basket aslında bu takım. Ama bazı e, prensipler, bazı organizasyon doğruları, bazı iletişim şartları bu kulübün isminin Merkezefendi Belediyesi olarak devam etmesi gerektiğini gösteriyor. Biz bununla ilgili takılmak taraftarı değiliz. Zaman içerisinde zaten herkes buranın Denizli takımı olduğunu anlayacak ve evrilecektir. Zamanı geldiğinde olacaktır. O yüzden e, taraftarımızın beklentisi normal. E, tabii Denizli basket. Bu bir Denizli'yi temsil ediyoruz. Ama dediğim gibi zaman içerisinde bu e, kendi evrilecektir. Merkezefendi Belediyesi de bizim için çok önemli. Bugüne kadar hep desteğini eksik etmedi bizden e, ve o temsili sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu Denizli'nin takımı, çok isimlerde takılacağımız bir durum yok. Zaman içerisinde gereken şeyler olacaktır.
Yedinci soruya geçiyorum başkanım. Kemal Baysoy sormuş. Yeni sezon olarak taraftara iletmek istediğiniz bir mesaj var mı? Avrupa için hazırlanalım mı yavaş yavaş?
Taraftara mesajımız var. Bu sene daha iç içe olacağız. Daha birlikte olacağımız organizasyonlar içinde olacağız. Denizli'de daha keyifli, daha eğlenceli maçlar izleyecekler. Takımın planlamamız, hedeflerimiz doğrultusunda burada çok önemli işler çıkaracağını, çok kritik maçlar oynayacağını, hedef maçlar oynayacağını düşünüyorum. E tabii bunlar da ister istemez kendiliğinden yeni bir atmosfer oluşturuyor. E, taraftarın bu atmosferin içinde olması çok önemli. Zaten biz çok memnunuz. Yani o kadar çok takımla iletişim içinde ki taraftar her şeyi her şeye çok yakın, ilgisi çok yüksek. Ben bu sene daha birinci maçtan son maça kadar salonda oturacak koltuk olmayacağını düşünüyorum. Çünkü hep içinde olacağız ligin. Yani o kritik noktalarda olacağız ve takım çok keyif verecek. Öyle tahmin ediyorum. Gerçekten çok önemli oyuncular geliyor. Çok heyecan verici oyuncular olacak kadroda ve taraftarın bu işin çok daha içinde olacağını düşünüyorum. E biz birlikte taraftarla birlikte çok burada önemli dakikaları zaten yaşamıştık geçmiş yıllarda. Bunun ne kadar keyifli ve kıymetli, eğlenceli olduğunu biliyorum. Şimdi şöyle, bizim de bir talebimiz aslında şu taraftarla ilgili. Takımın bundan sonraki süreci içerisinde büyütülmesi, desteklenmesi, bu takıma aidiyet beslenmesi, bu takımın gerçek bir taraftar kitlesinin oluşması önemli. Bizim doğamızda artık maalesef işte büyük takımların desteklenmesi, onların ana takım olarak o görülmesi, onlara bir fanatizm duyulması gibi şeyler var. Ama gerçekten bu şehrin çok sembol, çok önemli, çok önemli bir ligde bir takım var artık. Ve bu takımın artık gerçek bir taraftar aidiyetine kavuşması, takıma sarılması, takımla çok daha birlikte olunması gerektiğini düşünüyorum. Artık önemli bir yerdeyiz. Taraftarın da bu takımı önemli bir takım olarak görerek artık daha iyi yerlere getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onlar yapabilir bu işi. Ama genel olarak da bu zamana kadar bize verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra yine hep birlikte oluruz. Birçok şeyi birlikte başarırız.
Başkanım, son soruya geçiyorum. Bu ekibimiz tarafından ortak sorulan bir soru. Onu ileteyim size. Bu takımla ilgili belki yönetimle aranızda konuşuyorsunuzdur, belki teknik ekiple görüşüyorsunuzdur. Gelecek için bu takımla ilgili hayaliniz ne? Nereye ulaşmasını hayal ediyorsunuz?
Ya süper.
Yani e, bir soru bile, soru bile heyecanlandırdı şimdi beni. Şimdi biz bu kulübü ilk yönetimi alıp işte başladığımızda daha ilk konuşmamızda e, şunu söylemiştik. E, Basketbol Süper Ligi'nde oynayacak bu takım. Yani üç sene sonra, beş sene sonra, yedi sene sonra bilemem ama hepimizin ortak kanaati takımı Süper Lig'de oynatacağızdı. O zaman hatırlıyorum konuşmalarımızı. Ha, gerçekten büyük hayaldi yani. Büyük hayaldi. Çünkü T B iki L'den yeni çıkmış, işte daha T B L hiç oynamamış bir takımın birden Süper Lig hayalinin olması, işte o arada pandemi yaşadık biliyorsunuz falan filan, başka olaylar. Biz bir iki sene sonra bir baktık Süper Lig'deyiz. Yani aslında bir şeyleri imkansız diye bir şey yok. Yani bir şeyi başaramayız, olmaz diye bir şey yok. Sporda bu iş zor. Çünkü performans sadece size bağlı değil. Oyuncular çıkıp oynuyor. Bir teknik kadro var. Kolay iş değil. Bir sürü yan faktör var. Minimum hatayla siz organizasyonu ne kadar sağlam tutarsanız bu işler bir şekilde yürüyor. Ben şunu söyledim bu sene. Bu takım bu sene çok acayip bir yerde ligi bitirecek. Yani bunu hissediyorum. Bu, bu kısa vadeli hayallerimden bir tanesi. Yani herkesin şaşıracağı bir sıralamada bitirecek ligi. E, lig bizim için uzun olacak yani. Playoff'lar, şunlar bunlar. Ve ertesi sene Avrupa oynanacak. Ben en büyük temel hedeflerimden biri bir gün Avrupa takımıyla, bir tane Avrupa takımıyla Denizli'de burada oynadığımız ve o maçı kazandığımız gün galiba benim için bu basketbol serüveninin en büyük hedefi gerçekleşmiş olacak. Bunun olacağına ben inanıyorum. Yani bir şeyi düşünüp de yapmama ihtimalimiz yok. Onu yaparız. Onun olacağını biliyorum ama ne zaman olur bilmiyorum. Bu sekiz ay sonra mı olur, bir buçuk sene sonra mı olur, ne zaman olur bilmiyorum. Burada bir Avrupa takımı gelecek ve biz o takımı burada yeneceğiz ilk maçta. Kısa vade, orta vade planları derseniz evet. Kısa vadede ligi çok değişik bir yerde bitireceğiz. Herkes çok şaşıracak. Kısa vadedeki hayallerim bu. Orta vadede de e, burada bir Avrupa takımını burada yeneceğiz. Yani insanlar burada çılgına dönecek. O zaten benim en büyük hayallerimden bir tanesi. Uzun vade derseniz de uzun vadede de ben e, başkanlığı bırakacağım. <laughs> Kenarda oturup e, takımın uzun yıllar burada bu ligde oynadığını seyretmek, o keyfi yaşamak benim uzun vadedeki planım. İnşallah öyle olur.
İnşallah başkanım. Tüm sorular bitti. İçtenlikle ve dürüst cevap verdiğiniz için teşekkür ederiz. Sezonun ilerleyen zamanlarını sizi tekrar misafir etmek isteriz. Son eklemek istediğiniz bir cümle varsa onu alayım ve kapatalım.
Ben teşekkür ederim. Şimdi takımımızla ilgili temel teşekkür borcumuz olan bazı yerler var. Size teşekkür ediyorum. Sağ olun. Her konuda desteksiniz. Sponsorlarımız var. Yukatel, Abalı, Denipol, Ecogreen, işte Vestel var. Merkezefendi Belediyesi ve Şeniz Başkanım ekibindeki bütün insanlar ve işte o bu, bu sistemin bu zamana kadar yürürken, çünkü uzun yıllardır bizlerle beraberler, çok önemli şey ifade ediyor. Bizim için de önem ifade ediyor. Yani her altı ayda bir senede değişen bir iletişim değil bu. Senelerdir birlikteyiz bu saydığımız isimlerle.
Bu çok önemli bizim için. E, yönetim kurulumuzdaki arkadaşların hepsi çok kıymetli. Onlarla da kaç senedir birlikteyiz. Yani çok uzun zamandan beri birlikteyiz. Hepsi hem kulübümüzü hem de şehrimizi en iyi şekilde temsil ediyorlar. Çok vefalılar, çok e, emek harcıyorlar. Hiçbirinin hakkı ödenmez. Yıllardır birlikte çalıştığımız işte genel menajerimiz, hocamız, ekipteki arkadaşlar, çok buna önem veriyoruz. Yani iletişimimiz, ilişkilerimiz hiç kimseyle bu işi yaparken üçer beşer aylık, altışar aylık değil. Yani hep üçer beşer yıllık. Buna özen gösteriyoruz. Bu şekilde çalışmak, istikrarlı olmak, güvendiğimiz insanlarla bir arada olmak, işlerine yaptıkları emeğe inancımız olan insanlarla çalışmak bizi çok rahatlatıyor, çok memnun ediyor. Dolayısıyla burada yaptığımız işin profesyonel anlamda başarılı olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii biz bu işi amatör duygularla yapıyoruz. Tribünde de işte biz maç izlerken halimiz belli. Yani hiç profesyonel gibi olamıyoruz. Ama bu işin keyfi, zevki böyle. Bütün taraftarlarla, tüm Denizli ile birlikte bu işi çok uzun yıllar sürdürelim. Bu çok prestijli, çok önemli, şehre önem katan, şehri daha elit hale getiren bir iş. Umarım bu desteklerle, bu doğru insanlarla çalışmaya devam ederiz. Başarılı olmak bütün hedefimiz. Çünkü başarılı olmak herkesi çok mutlu ediyor. İnsanları mutlu edelim. Bizim için önemli olan o. Size de tekrar tekrar yeniden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz başkanım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.